Merhaba arkadaşlar. Bugün ligde ikinci maçla karşı karşıyasınız. Bugün ligimizdeki ikinci maçı yapacağız. Maç benim evimde. Önceki maç 1-1'lik beraberlikle 2-2'lik beraberlikle sonuçlanmıştı. Şimdi ikinci maçtayız. Puanlar 1-1. Maç başlıyor. Maça başlıyoruz. Evet Mete, neler düşünüyorsun?
Bugün kim yenecek ve kaç tane gol atacağız onu düşünüyorum ben.
Ha, kimin yeneceğini düşünmene gerek yok. Zaten kimin yeneceği belli. Zaten skoru da 3-0 olarak düşünebilirsin. Offside yok mu hocam? Uy, Livakovic çok iyi tuttu. Küba mükemmel sıyrıldı. Küba gidiyor. Küba. Küba ile top kendisinde. Küba orta. Sekti top. Fofana. Fofana.
Vişka almak istedi. Arda Güler aldı. Arda Güler.
Arda önceki maç çok iyi gol atmıştı.
Güler. Vişka. Şimdi çekti dedik. Olmadı.
Çekemedi. Ve faul bizde.
Faul.
Top bizde. Fofana. Bıraktı Valverde. Valverde. Çerki. Çerki.
Sakın gol pozisyonu olmasın.
Kübo. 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 Hata yaptı.
Yoksa atar.
Kübo. Kaldırdı topu. Kübo orta. Mükemmel orta. Çerki atamadı. Casillas şov yapıyor.
Casillas çok iyi atlıyor. Entik verdi Güler'e. Güler. Gol istiyoruz.
Önceki maçki gibi beleş faullerle beleş goller attırmayacağız sana. Sahamızdayız. Taraftarımızın desteği bu maçı yenmeye yetecek.
Faul.
İlk maç 1-1'lik beraber, 2-2'lik beraberlikle bitmişti.
Sakın.
Çerki'ye doğru atılmak istenen
Alexandro Güler ve ilk yarı bitiyor.
ve ilk yarı 0-0'lık beraberlikle bitiyor.
İlk yarı çok hızlı bitti.
Hızlı bitmedi, normalde geçti. Ve Fofana mükemmel sıyrıldı. Fofana çekti topu. Ela Valverde. Valverde Livakovic'e doğru bir pas. Livakovic.
Nuno Tavares, Nuno Tavares. Fofana. Fofana, Cherki. Cherki. Cherki attı Tavin.
Hayır.
Vurdu.
Yes. Alexandro engelledi vuruşu. Şimdi Güler. Güler. Geçmeyi başardı desek olmaz.
Cherki. Cherki elastiko yaptı. Kubo. Maçın en iyilerinden Kubo sıyrılamadı.
Vivian. Verdi. Beckham.
Kimpembe baskı yapıyor.
Güler.
Artık maç böyle bitti gibi duruyor. 70. dakikaya geldik.
Endrick. Beckham yetişemiyor pasa.
Valverde. Cherki'ye doğru. Cherki gidiyor. Cherki. Cherki süratli. Cherki ve gol. 1-0. 1-0. 1-0 öne geçtik. Evimizde. 1-0 öndeyiz şu an. Yani güzel bir goldü Cherki. Güzel gol attı. Değil mi Mete? Mete'den ses yok. Cherki yine topla buluştu. Cherki. Önceki maçta bir asisti vardı Cherki'nin. Hatırlarsınız. Rabiot'a açtığı ortada. Rabiot'un mükemmel kafa vuruşu. Cherki'nin ortası ve Rabiot'un kafa vuruşu. O maç 2-2 beraberlikle sonuçlanmıştı. Kubo sıyrıldı rakibinden. Kubo bir çalım daha atmak istedi. Kubo! 85. dakika. 2-0 öndeyiz. Kubo golünün sahibi. Golü yazdı hanesine. Evimizde 2-0 öndeyiz. Visca atakta. Visca. Nuno Tavares karşısında. Visca geçirmemek lazım. Visca'dan aldık topu Nuno Tavares. Maçın bitmesine son dakikalar. Ve maç bitiyor. Yendik. Oh. Şimdi Mete kadrosunu değiştirecek. Ve ben de bir mevki söyleyeceğim. Ve o söylediğim mevkideki oyuncu bir maçlığına cezalanacak. Hadi Mete, kadronu değiştir. Kadronu değiştirirken ben de gol sahibi Cherki. Cherki'nin özelliklerine bakmak istiyorum. Yani Cherki çok iyi gol attı. 172 driblingi var yani. Özellikleri falan var. Gök kuşağı var. Ayağının dışıyla şut, oyun kuruculuk, dual yetenek. Mete'nin de yıldızları var tabii. Arda Güler var. Endrick var. Visca var.
Ve Mete kadrosunu değiştirdim. Değiştirdim Mete kadronu.
Evet.
Şimdi Mete'nin ilk önce mevkimi söylüyorum. Sağ kanat. Ve bakıyoruz sağ kanadında kim varmış. Bakıyorum. Ve Arda Güler bir maçlığına cezasını alıyor. Arda Güler cezasını alıyor. Evet arkadaşlar, 4-1 oldu puan durumu. Arda Güler sonraki maç yok. Görüşmek üzere. Bay bay.